Zülal Kalkandelen, Gökçek'li yıllar, Ankara Ankara olalı böyle zulüm görmedi. İki kitabı tesadüfen arka arkaya okudum. İkisi de Ankara ile yakından ilgili. Ankara'da doğup büyüdüğüm, tüm eğitim hayatımı orada tamamladığım için başkentle ayrı bir bağım var. Okuduğum kitaplardan ilki mesleğimizin yüz akı temsilcilerinden gazeteci Murat Ağırel'in Parsel Parsel adlı yeni kitabı. Ağırel, Ankara'yı bin dokuz yüz doksan dört iki bin on yedi arasında yirmi üç yıl yöneten Melih Gökçek'in ibretlik öyküsünü kaleme almış. bin dokuz yüz doksan dört yılında Gökçek, Refah Partisi'nin adayı olarak seçime girip Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda Ankara'da yaşıyordum. yirmi yedi Mart seçimlerinden önce kapı kapı dolaşıp Melih Gökçek'in neden seçilmemesi gerektiğini anlatmaya çalıştık. Seçim günü annem, babam ve ben aynı okulda farklı sandıklarda müşahittik. İlk sonuçlar açıklandığında S H P adayı Korel Göymen kazanmıştı. Ama sevinç uzun sürmedi. Gökçek sonuca itiraz edip Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Oylar yeniden sayıldı ve Gökçek'in oy oranı yüzde yirmi bir nokta yedi, Göymen'inki yüzde yirmi bir nokta otuz sekiz olarak açıklandı. O akşam başkentte epey gerginlik yaşandı. Sonradan yol kenarlarında çöplerde sayılmamış oy pusulaları bulundu. Bizim görev yaptığımız okulun çatısında bile kullanılmış oyların olduğu sandıklar çıktı. Bunlara itiraz edilse de sonuç değişmedi. Gökçek sadece altı bin dört yüz yetmiş üç oy farkla Ankara Belediye Başkanı oldu. Oysa S H P ile C H P bölünmüş olmasa, Korel Göymen'le Ali Dinçer'in aldığı toplam oylar tek bir adayda birleşse Gökçek seçilemiyordu. Aynı olay bin dokuz yüz doksan dokuzda Murat Karayalçın ve Doğan Taşdelen ayrı ayrı aday olunca yaşandı ve Ankara yine Gökçek'e hediye edildi. Parsel parseli okuyunca bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Gökçek'in seçilmemesi için verdiğimiz mücadeleyi hatırladım ister istemez. Sadece siyasal İslam'ın temsilcisi bir partiden aday olması bile ona karşı durmak için yeterliydi elbette ama Ankaralılar kendisini Keçiören Belediye Başkanı ve Ankara Milletvekili olarak da tanıyordu. Ağırel kitabında benim de bilmediğim olayları titiz bir çalışmayla ortaya çıkarıp tarihe kaydediyor. Mesela Gökçek'in Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Genel Müdürü olduğu dönemde bin dokuz yüz doksan yılında Milliyet Gazetesi'nde hakkında çıkan bir haberin başlığı Şeriatçı Müdür. bin dokuz yüz doksan sekizde D G M savcısı tarafından evinde gözaltına alınan Gökçek hakkında iddia edilen suç, cürüm işlemek için teşekkül oluşturmak ve belediye ihalelerine fesat karıştırmak. Bu iddialardan nasıl ve kimlerin yardımıyla kurtulduğunun akçalı işlerde dönen dolapların ayrıntıları kitapta.
Okuduğum ikinci kitap Mustafa Balbay'ın kaleme aldığı Kemalizmin Centilmen Devrimcisi Ahmet Taner Kışlalı. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünde okurken siyaset bilimi derslerini aldığım değerli hocamın hayatını başından o acı sona kadar anlatmış Balbay. Benim de ilk kez duyduğum özel hayatından anılar kitaba adeta roman tadı vermiş. Dostları ve aile üyelerinin de anlattıklarıyla hocamızın bilmediğimiz yönlerini de açığa çıkarmış. Kitabı yazarken benimle de temas etti Mustafa Balbay. Anılarımı, düşüncelerimi sordu. Hocam anısına geçen yıl düzenlenen bir etkinlik için konuşma hazırlamıştım. Ancak son anda rahatsızlanınca gidememiştim. Balbay'a o konuşma metnimi gönderdim. Hiç kısaltmadan yer vermiş. Bundan ayrıca mutluluk duydum. Bir gün siyaset bilimi dersinde din üzerinden Atatürk'e eleştirilerde bulunan birine Kışlalı hocamın gazetede de yazdığı bu cümleyi söylediğini işitmiştim. Eğer Türkiye'de bir din devleti kurmak istiyorsanız Mustafa Kemal'e saldırmanız elbette ki tutarlıdır. Profesör Kışlalı Atatürk'e evet, Kemalizme hayır diyen zihniyetin karşısındaydı. Demokratik Toplumcu Çağrı başlıklı metni yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde Cumhuriyet'te yayımlanmıştı. Orada yazdığı gibi bin dokuz yüz yirmi üç devriminin liberalizmden, Fransız devriminden, sosyalizmden ve toplumculuktan esinlenen çerçevesini anlatıyor. Kemalizm, demokratik toplumculuğun Anadolu koşullarında oluşan ve gelişmekte olan ülke gereksinmelerini de karşılayan özgün bir modeldir diyordu. Akit isimli dinci yayının Ahmet Taner Kışlalı'ya dokuz sütun ayırıp zorba Kemalist gemi azıya aldı diye manşetten hedef gösterdiği hocam faşist katiller tarafından alçakça öldürüldü. Ama geride bıraktığı eserleriyle daima yaşayacak. Mustafa Balbay'ın kitabı da onun anısını yaşatmak için önemli bir katkı. Zülal Kalkandelen.